Inter'deki geleceği belirsizliğini koruyan David Fretes'in adı bir süredir Galatasaray ile anılıyor. Corriere Dello Sport ise transfer sürecine dair dikkat çeken haberinde Fretes'i Galatasaray'a gitmeyi istiyor ancak Inter sadece para istiyor iddiasını paylaşmıştı. Yeni iddia gündemde Kosayo Mercato'nun haberine göre ise Fretes'i Galatasaray'ı kabul etmeye hazır. Aracılar üzerinden gelen bu çok güçlü ilgi sonrası Inter resmi teklif bekliyor. Öte yandan Fretesi, kasık sakatlığı gerekçesiyle parma maçı kadrosundan çıkarıldı. Galatasaray takas istemişti Galatasaray Fretesi transferinde takas formülünü devreye sokmak istemişti. Galatasaray'ın Gabriel Sara ile takas önerisi yaptığını yazan Tutto Sport, Inter'ın sarı kırmızılıların takas önerisini geri çevirdiğini yazdı.